Şimdiki haberimiz futbol ile devam edelim. Tavşanlı'dan adından sıkça söz ettiren, amatör ligde mücadele eden Başköy Spor Kulübü sezona emin adımlarla girmek istiyor ve bu amacına da ulaştı. Transferler yapıldı, yeni yönetim kurulu oluşturuldu. Evet, e, Tavşanlı'da spor adını adından sıkça söz ettiren bir takım Başköy Spor Kulübü. E, artık e, liglerin başlamasına da çok az bir süre kaldı. Şu anda Başköy Spor ne durumda?
Ben teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Geçenlerde yaptığımız kongre sonucunda biz yeni yönetim kurulu oluşturduk. Başkan Celalettin Altay, ben olarak, diğer arkadaşlarımız yönetim kurulunda Tuna İşleyen, Tuna İşleyen'den sonra Cemalettin Çınar, Osman Yerli ve Ahmet Akın olarak beş kişilik bir yönetim oluşturduk.
Cemal. İkinci amatör ligde nefesler tutuldu. Liglerin başlamasını son üç hafta kaldı. Tavşanlı'da adından sıkça söz ettiren Başköy Spor Kulübü lige emin adımlarla başlıyor.
Biz Başköy Spor olarak Başköy'deki gençlere spor adına ne gerekiyorsa onu yapmak için bu yola çıktık. Gençleri spor ile kötü alışkanlıklardan uzak tutarak birlik ve beraberlik içerisinde iyi bedensel ve zihinsel gelişmelerine katkıda bulunmak istiyoruz.
Yeni yönetim ve kadrosunu tanıtan Başköy Spor Kulübü Başkanı Celalettin Altay çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Kadro yetersiz maalesef, yani bizim bayağı bir sıkıntımız var o konuda. Biz bu konuda transfer çalışması yapacağız. Üniversitedeki genç arkadaşlarımızla birlikte karma bir takım yapıp ikinci amatör kümede mücadele yapacağız.
İkinci amatör ligde mücadele eden Başköy Spor Kulübü'ne Tavşanlı halkı ve A S K F gerekli desteği sunuyor mu?
Ben zaten Kütahya A S K F'nin yönetim kurulu üyesiyim. Yani bu konuda devletimizin de teşvikleri var. Gerekli ama çalışmak, kovalamak gerekiyor. Zaten bizim destek ve yardım konusunda hiçbir zaman sıkıntımız olmadı. Köyümüzde bizi seviyorlar, yani bu işi seviyorlar. Herkes elinden geldiğince bu işe katkı veriyor. Yani destek yönünden bir sıkıntımız yok.
Kulüp Başkanı Celalettin Altay, Başköy Spor Kulübü'nün hedeflerini de açıkladı.
Biz ilk, ilk önce kendi imkanlarımızla kadroyu oluşturduktan sonra ilk hedefimiz ikinci amatör kümedeki müsabakalara katılmak. Orada fair play çerçevesinde centilmence mücadele ettikten sonra eğer başarılı olursak şampiyonluk kendiliğinden gelecektir. Şampiyon olmak da istiyoruz.
on dört takımlı ikinci amatör ligde mücadele edecek Başköy Spor Kulübü şampiyon olarak bir üst lige çıkmayı amaçlıyor.